Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız gençler?
Elhamdülillah, siz nasılsınız?
Elhamdülillah. Buyurun.
Hayırdır inşallah hocam, üzgün gibisiniz.
Evet gençler. Bugün üzgünüm. Bu sabah yine bir öğretmene şiddet haberi daha okudum. Bir öğretmenimiz öğrencisinin durumunu görüşmek üzere okula velisini çağırıyor. Okula iki oğluyla birlikte gelen veli okulun bahçesinde öğretmenimizi darp ediyor. Öğrencilerinin gözünün önünde öğretmenimizi dövüyor.
Bir öğretmeni kim dövebilir ki hocam?
Bir öğretmeni ancak ve ancak insanlıktan nasibini almamışlar dövebilir oğlum. Öğretmene kalkan eller
Din eğitimine kalkmıştır.
Ahlak eğitimine kalkmıştır. Sağlık eğitimine kalkmıştır.
Öğretmene kalkan eller bilime kalkmıştır hocam.
Teknolojiye kalkmıştır.
Sanata kalkmıştır. Spora kalkmıştır.
Öğretmene kalkan eller matematiğe kalkmıştır hocam.
Fiziğe kalkmıştır hocam.
Kimyaya kalkmıştır.
Biyolojiye kalkmıştır.
Edebiyata kalkmıştır.
Dil eğitimine kalkmıştır.
Öğretmenlere kalkan eller tarihimize kalkmıştır hocam.
Coğrafyamıza kalkmıştır.
Evet gençler, haklısınız. Öğretmenlere
Kalkan eller aydınlık yarınlarımıza kalkmıştır.